Bakın Türkiye'de Bağımsız Türkiye Partisi kendisine düşman belirlememiş tek partidir. Bir düşmanımız yoktur. Fikri ve fiili bazı durumlara tepkilerimiz olabilir. Bu başka bir şey. Ama Atatürk de böyleydi. Atatürk'ün bir düşmanı yoktu. Fikri ve fiili mücadeleleri vardı. Dolayısıyla bu topraklar içinde yaşayan herkesi birbirine düşman etmek için bütün gün siyaset yapmaya çalışan insanlardan oluşan bir siyasi atmosfer var. Birinin bakıyorsunuz düşmanı etnik bir düşman oluşturuyor. Bir taraf inanç yönlü bir düşman oluşturuyor. Hep bir düşman üretiliyor.
Evet.
Bu düşman üzerinden güç sağlanmaya çalışılıyor. Bizim hiçbir düşmanımız yok. Biz şu düşüncede olan herkesle dostuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik, hukuk devleti olması gerektiğini savunan herkesle aynı noktadayız. Bu işte Atatürk niye her şeyi çözüyor? Ya bu fikir, bu düşünceye altyapısını ortaya koyan insan Atatürk. Ve bunu ortaya koyduğunda etrafta bu düşünceyi ortaya koyacak bir tane insan yok.